Herkese yeniden merhabalar. Yine inanılmaz lezzetli, kolay, pratik ve de yöresel bir yemek tarifi veriyorum. Şöyle 3 adet butu temiz yıkadım. Yıkadıktan sonra tencereme koydum. Tencere koyduktan sonra üzerine şöyle 4-5 tane karabiber atıyorum ve 3 çay kaşığı tuz ekliyorum. Tuzu ekledikten sonra üzeri geçecek kadar suyu ekliyorum. Kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Dilerseniz içine pul biber koyabilirsiniz veya başka baharatlar, zerdeçal koyabilirsiniz. Daha böyle etiniz tatlanır, daha lezzetli olur. Butları kaynamaya bıraktıktan sonra diğer işlemlerimize geçiyoruz. Yufka, hazır yufka kullanıyoruz. Dediğim gibi çok kolay ve çok pratik, hem de yöresel bir yemektir. Bir adet yufkayı şöyle önce kenarlarından katlıyorum. İsterseniz oklava kullanarak da bunu katlayabilirsiniz. İsterseniz böyle benim gibi elinizle çok sıkmadan ve çok gevşek de bırakmadan orta ayarda böyle hani süngerimsi gibi tuttuğunuz zaman böyle kapanıp açılabilecek şekilde olmalı. Yufkayı bu şekilde sarıyorum. Tepsinizin büyüklüğüne veya misafirlerinizin çokluğuna göre miktarlarını çoğaltabilirsiniz. Ben 4 adet yufka kullandım. Önce 3 tane kestim, denedim. Daha sonra bir tane daha ekledim. Şimdi sardığımız yufkanın en uç kısmına biraz fırça yardımıyla su sürüyorum ki orası kestiğimiz zaman açılmalar olmaması için. Ve yufkamı ortadan ikiye kestim. Bu şekilde olacak. 3 adet yufkayı bu şekilde sardım. Daha sonra 2 parmak genişliğinde kesiyorum. İsterseniz ölçerek de kesebilirsiniz. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimi açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videomu kaydederek veya sevdiklerinizle paylaşarak veya sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Yardımcı olan, destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şöyle yufkalarımı kestikten sonra son 2 tane kaldı. Onları da kesiyorum. Daha sonra ben kiremitte yapacağım. Siz dilerseniz borcamda veya büyük bir fırın tepsisinde de yapabilirsiniz. Hepsini bu şekilde ayarladıktan sonra kiremitimi alıyorum. Dediğim gibi isterseniz borcama da yapabilirsiniz. Benim kiremit de büyük, epeyce alıyor. Bu 3 adet yufkayı içine diziyorum. Daha sonra bir tane daha kesip diziyorum. Video uzamaması için orayı göstermiyorum arkadaşlar.
Çok fazla canını sıkılmasın diye. Şöyle hepsini sırayla içine diziyorum. Çok gevşek bırakmıyoruz. Çok fazla da sıkıştırmıyoruz. Bunlar şimdi pişince biraz kendi toparlıyor. Daha sonra üzerine et suyu dökeceğiz. Et suyu döktükten sonra biraz şişiyorlar. Şiştiği için de fazla hamurlaşma olmaması için çok çok sıkı değil, çok çok gevşek de olmayacak. Şöyle ellediğimizde bakın gevşek gevşek duruyorlar. Daha sonra bunun üzerine sıvı yağ sürüyoruz. Sıvı yağın sürmemizin sebebi de çıtır çıtır yapması ve et suyu döktükten sonra da hamurlaşmaması içindir. Kesinlikle böyle deneyin. Asla hamurlaşma olmuyor, yumuşama olmuyor. Bir gün sonra bile kalabiliyor bu tarif. Mutlaka üzerine sıvı yağ sürerek pişirin. Deneyin, farkı göreceksiniz. Bütün yağı böyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ üzerine sürdüm. Bolca yağımızı sürdükten sonra 180 derecelik fırına atıyorum. İyice kızarmasını bekliyoruz. Altı üstü kaç dakika sürerse üzeri iyice kızardığını gördüğünüzde bu şekilde fırından alıyoruz. Alt üst ayarda pişiriyoruz. Şimdi yufkalarımızı soğumaya bırakıyoruz. Ardından hemen pişen butları didikliyoruz. Derisinden, kemiğinden ve içindeki damarlardan ayıklıyoruz. Şu an sıcak olduğu için çatalla yapıyorum. Siz dilerseniz elinizle de yapabilirsiniz. Çok minik minik didiklemiyoruz. Biraz böyle iri iri kalırsa güzel olur. Şöyle bakın, çok minik minik değil, iri iri parçalar halinde bırakıyoruz. Ve yoğurt hazırlıyorum. 5 yemek kaşığı yoğurt var burada. 5 yemek kaşığının üzerine 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. 3 diş sarımsak kullanıyorum. Dilediğiniz kadar sarımsağı ve yoğurdu artırabilirsiniz. İyice yoğurdumuzu çırpıyoruz. Şöyle akışkan bir kıvam alıncaya kadar çırptıktan sonra soğuyan yufkalarımı alıyorum. Hemen ocağın küçük gözüne de tereyağımı koyuyorum. 1 yemek kaşığı tereyağı böyle dolu dolu olacak ve 2 yemek kaşığı sıvı yağ ocağa koydum. Onlar eriyince içine pul biber koyacak. Yufkamız soğuk, et suyumuz sıcak olacak. Kaynattığımız butların suyunu böyle bir çaydanlığa koyarsanız çok daha rahat dökeceksiniz. Ben şimdi kamera çekeceğim diye biraz etrafa sıçrattım arkadaşlar. Siz böyle yavaş yavaş kenarından dökebilirsiniz. Yufkaların yarısına gelecek şekilde hemen böyle kiremitin kenarına gelecek şekilde, yani ucuna gelecek kadar et suyu koyduk. Mutlaka böyle tam yufkaların yarısına değecek şekilde olmalı.
Ya hatta üstüne değecek şekilde bile olabilir. Çok fazla üstünü geçmesin. Çünkü üstü geçerse çok fazla yumuşayacaktır. Hiç güzel olmayacaktır. Ben yufkaların yarısına gelecek kadar et suyundan doldurdum. Daha sonra üzerine yoğurdu koydum. Daha sonra üzerine didiklediğimiz tavukları koyuyoruz. Yani 3 su bardağı kadar et suyunu döktüm arkadaşlar. Bolca tavuk dolduruyorum üstüne. Bu arada tereyağımız da eridi. Bir çay kaşığı pul biber ekliyorum. Bir çay kaşığı da kırmızı toz biberi ekliyorum. Şöyle köpük köpük olunca ocaktan alıyorum ve sirozumuzun üzerine döküyoruz. Muhteşem bir yemek oluyor. İnanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle tereyağımızı da bolca üzerine döküyoruz. Çok yakışıyor buna da tereyağı ve pul biber. Dediğim gibi bu ertesi güne de kalabilir. Hiçbir şey olmuyor. Yumuşama olmuyor. Hamurlaşma olmuyor arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli oluyor. Dikkatli yaparsanız püf noktaları üzerine mutlaka sıvı yağ gezdirerek fırınlayın. O zaman asla yumuşama olmaz ve üstü geçecek kadar böyle çok et suyuna boğmayacak şekilde yaparsanız çok lezzetli ve çok güzel olacaktır. Şöyle hemen kıvamını da göstermek istiyorum. Bakın şu an çıkarıyorum. Bakın hiç hamurlaşma olmadı. Hiç dağılma olmadı. Eğer bunu dikkatli yapmasak dağılmalar olabilir. Şöyle bir tane daha gösteriyorum ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun inşallah.